Hemen akab öncesinde, yani muhasaranın, ne diyoruz, kuşatmanın hemen öncesinde Mağusa'da yapılan çok ciddi bazı değişiklikler oldu. Surların yapımından dolayı kiliseler, e, önemli bir tarihçi ve mimar olan mesela George Jeffrey'nin deyimiyle temelinden yıkıldı bazı kiliseler ve o taşlar surların güçlendirilmesi için kullanıldı.
Hı hı.
Yani büyük değişikliklerin olduğu bir şeydir. Onun için bu binaların e, tespiti ve ne oldukları pek kolay bir mesele değildir.
Değil.
Eğer takip edebiliyorsanız, takip etmişseniz birkaç şeyi bile, birkaç binayı bile bu büyük bir başarı sayılır bence.
Hı hı. Evet.
Yani küçücük bir katkı çalışmalarınıza takdir ettiğim için söylüyorum bunu.
Evet, çok teşekkür ederim. Evet, evet. O konuda haklısınız. Onun için yani detaylı bir harita aslında çok önemli. Ee, bu gelişimi ve değişimi takip edebilmek için.
Evet, evet, tabii.
Evet, ben teşekkür ediyorum çok Merve hocama. Ee, Rıfat abimi bir buraya alabilirsek bir kitap hediye edelim hocamıza.
Teşekkür ederim.
Evet.
Bir dakikacık böyle bir kapatabiliriz artık. Bir şey istersek diye bıraktım, kapatmadım ama. Ee, hocam sizi böyle ortaya alalım. Bu bizim